Merhaba arkadaşlar. Bugün şey altı gün sonra annemin doğum günü doğum günü videosu çekeceğiz.
Evet.
Ee, işte doğum günü hediyemiz hala doğum günü hediyem hazır.
Yani kutlayacağız.
Şu İçinde çok güzel bir etkinlik var. Ee, işte altı gün sonra annemin doğum günü, altıncı günde annemin doğum günü var.
Tabii.
İlk önce size doğum günü planını anlatacağım. Sonra doğum günü videosunu göstereceğim. Ee, şimdi doğum günü planı şöyle. Te teyzem ki kap, e, ben sabah en erken uyananım. Erken uyanın. E, erken uyanınca akıllı saatimden teyzemi arayacağım. Sonra o apar topar e, bizim eve gelecek. Elinde bir tane pasta olacak. Sonra e, sonra da e, beni kapıda arayacak. Ben kapıyı açacağım ona. Sonra e, pastayı getirecek. Kahvaltıyı falan hazırlayacağız. Sonra annemi uyandırıp doğum günü sürprizini e, doğum günü sürprizini ona göstereceğiz. Sonra hediyeleri açacak. Ve şimdi annemi nasıl kutlayacağımızı göstereceğim.
Hadi bir, iki,
Damlayacak.
Hadi iyi ki doğdun.
üç.
Doğdun anneciğim, iyi ki doğdun anneciğim.
Buradayım. <laughs> Hadi üfleyin. Bir, iki, üç.
Onlara sana.
Tamam.
Teşekkür ederim size. Sizi çok seviyorum.
Sessiz selam.
Hadi gelin.